Depremlerde maalesef 50 binden fazla insanımız vefat etti. Can kayıplarımızın içinde basın mensuplarımız da oldu maalesef. Hayatını kaybeden vatandaşlarımıza ve basın mensuplarımıza Allah'tan rahmet diliyor. Yaralılarımıza şifa temenni ediyorum. Kıymetli katılımcılar, değerli misafirler, afet anında gazetecilik yapmak böyle bir sorumluluk gerektiren zorlu bir görevdir. Gazeteciler hızlı, doğru ve güvenilir bilgi sağlamak için dikkatli ve etik bir şekilde hareket etmek durumundadır. Bu sayede halkın doğru bilgilendirilmesi ve felaketin etkilerinin en iyi şekilde anlatılması sağlanır. Burada da bugün biz bu kapsam dolayısıyla da bulunmaktayız. Yerel medyada özellikle karşılaşılan sorunlarla ilgili afet anında ilk ne yapıldı, ne yaptınız ve afet sürecinde son duruma ilişkin güncel bilgilere nasıl ulaştınız?
Daha önce depremi yaşayanlardan birisiyim. 17 Ağustos depreminde Bursa'daydım. Onun verdiği bir tecrübe vardı. Sahadaydık. İlk enkazın başına gidip yayın yapmaya başladık. O sırada saat 5.30 gibi merkezdeki arkadaşlar uyardılar. Dediler ki abi deprem çok büyük. 10 ilde etkili, senin diğer bölgelerin ne durumda diye. İlk gün gıda ve yakıt ihtiyacını karşıladık ciddi anlamda. Onları sağlamaya çalıştık lojistik anlamında. Haber akışı zaten geliyordu. Adıyaman'ın çok kötü olduğunu söyledik. Adıyaman gerçekten durum çok vahimdi. Herkes Hatay'a yoğunlaşmıştı. Biz Hatay'dan ziyade Adıyaman'a da gerçekten ihtiyacı olduğuna yönelik haberler yapmaya çalıştık. Toplumu bilinçlendirmeye çalıştık. Yetkililer zaman zaman Adıyaman'daki durumun daha vahim olduğunu, yardımların gelmediğini, Tarsus otoyolundan kaynaklanan yıkımlardan dolayı bunu yapmaya çalıştık ama maalesef bizim de arkadaşlarımızın birçoğunun yakınları hayatını kaybetti. Bir yandan da bunun acısıyla çabalamaya çalıştık. Zor bir dönemdi ama sorumluluğumuzun farkındaydık. O yüzden elimizden geldiği kadar bir yandan enkazlardan çıkacak müjdeli haberleri topluma verebilmek için her enkazın başında bir arkadaşımızı görevlendirdik. AFAD'da ve kriz merkezlerinde doğru bilgiyi elde edebilmek için bir ekibimizi görevlendirdik. Bizim için gerçekten zor bir süreçti. Afet anlarında evet ilk şok çok önemli. Şoku atlattıktan sonra sağlıklı düşünmeye başlayabiliyorsunuz. Bir tecrübe gerektiriyor. Bu tecrübe hemen olacak bir şey değil, yıllara haiz bir şey.
Bunu sağladığınızda, bu tecrübeye sahip olduğunuzda sahayı daha iyi anlayıp daha iyi yönlendirme kabiliyetine sahip olabiliyorsunuz. Biz de elimizden geldiğince bu tecrübelerimizi daha önce yaşadığımız Fırat Kalkanı, Zeytin Dalı, Barış Pınarı gibi operasyonlar vardır. Bu operasyonlarda da aynı şekilde hem beka problemini öne çıkarttık, dikkat ettik. Hem askeriyenin stratejik noktalarını görüntülememeye dikkat ettik. Buradan yaşadığımız bir tecrübe vardı. Depremde de afetlerde de bu şekilde devam etti.
Sonuçta sadece Gaziantep merkezli olarak bakmıyorduk olaya. Tüm bölge, bizde de bağlı 6 il var ve tamamı depremden etkilenmişti. Telefonlarımız susmuyordu. Tüm bölgelerden yıkım haberleri, ölüm haberleri geliyordu.
Afet haberciliği aslında gazetecilik için bence temel yapı taşlarından birisi. Mesleğe her başlayan insan afet haberciliği noktasında bir şeyler yapma gayreti gösterir.
Zor yapıldığını, zor şartlarda aslında yapılabildiğini de bir nevi göstermiş oldular. Hem emeklerinden dolayı, katkılarından hem de bu içten paylaşımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum.